İyi bir program olmasını diliyorum. İlk konuşmacımız ülkemizde afetle ilişkili en üst otorite olan AFAD'ın Sayın Başkan Yardımcısı değerli Önder Bozkurt Başkanımıza hoş geldiniz diyorum. Kendisine katılımları için teşekkür ediyorum ve sözü kendisine bırakıyorum. Buyurun Sayın Bozkurt. Mikrofonunuzu açabilir misiniz Önder Başkanım?
Evet.
Hiç duyamadık sizi.
Şimdi geliyor sanıyorum. Evet. Hocam ben teşekkür ediyorum öncelikle bütün Hazirun'a, tabii somut mevcudiyet anlamında bulunmasak da çevrim içi anlamındaki Hazirun'da bürokratlarımıza, kıymetli akademisyenlerimize, katılımcılarımıza hoş geldiniz diyorum. Teşekkür ediyorum. Başta zaten olmak üzere Afet Araştırmaları Derneğimizin bütün çalışanlarına, gönüllülerine de ayrıca bir teşekkür etmek istiyorum. Özellikle Mehmet Hocam sizlerin gayretlerine bu yakın zamanda şahit olduk. Hepimizin gün içerisinde, hafta mesailerinde yoğunlukları oluyor. Siz bu yoğunluk içerisinde kendinize dert edindiğiniz önemli bir konuyu gündeme taşıdınız ve ben de bu vesileyle konuşmacı olarak yer aldım. Bu gayretlerinizden dolayı, emeklerinizden dolayı ben ayrıca teşekkür ediyorum. Çok sağ olun.
Çok teşekkür ederim.
Bugün bana ayrılan sürede toplumsal afet farkındalığı eğitimi ile ilgili birkaç kelam edeceğim. Tabii olayın hocamız da az önce giriş konuşmalarında söylediler. Birçok boyutu var, çok farklı açıları var. Dilerseniz öncelikle ben toplumsal afet boyutuyla ilgili, toplumsal afet eğitiminin başındaki toplumsal, sosyal kelimesiyle ilgili birkaç cümle sarf etmek istiyorum. Hepimizin malumlarıdır. Afetler meydana geldiğinde birçok yıkıcı etkileri oluyor. Can ve mal kayıpları yaşıyoruz hepimiz üze. Ekonomik kayıpları yaşıyoruz. Bu ekonomik kayıpların ötesinde afetlerin yol açtığı bir takım kültürel kayıplar oluyor, sosyal kayıplar oluyor. Hatta siyasi sonuçlara bile neden olabiliyor. Dolayısıyla afetin baktığımızda meydana gelmesinden sonra etki ve vermiş olduğu zararlar birçok alanı etkilemekte. Burada aslında karşımıza afet sosyolojisi olarak bir disiplin çıkıyor.
Afet sosyolojisi dediğimizde az önce sözünü etmiş olduğum ekonomisinden, psikolojisinden, kültürel boyutlarına kadar birçok olguyu aslında içinde barındırıyor. Peki ülkemizde afet sosyolojisi nedir? Ne aşamadadır? Bununla ilgili neler yapılmaktadır diye baktığımızda özellikle akademik çalışmaların çok da istenen düzeyde olmadığını görüyoruz. 1999 Marmara depremi hepimizin malumlarıdır. Arkasından hem kalkınma planlarını hem de yasal düzenlemelere yansıyan birçok atılımlar, birçok çalışmalar, yenilikler hayatımıza girdi. Ve bizim için bir dönüm noktası oldu. Arkasından 1,5-2 yıla yakındır yaşamış olduğumuz pandemi dediğimiz küresel genel salgın döneminde de yine afetin farklı bir boyutuyla karşılaştık. Bu da bir afet. Çünkü sonuçları az önce sözünü ettiğim gibi birçok alanı etkilemekte. Afet tıbbından gıda teknolojisine, işte şu an yapmış olduğumuz toplantılardaki insan ilişkilerine, kurum çalışmalarına kadar birçok boyutu etkilemekte. Dolayısıyla bunları hepsini bir bütün olarak değerlendirdiğimizde toplumsal afet eğitimleri noktasında işin toplumsal ve sosyal kısmı dediğimizde karşımıza bir afet sosyolojisi tanımı çıkmakta. İnşallah bu çalışmaların ve bundan sonra yapılacak olan çalışmalar afet sosyolojisi alanında da gerek eğitimler boyutuyla gerekse az önce sözünü etmiş olduğumuz birçok boyutunu da içinde barındırarak daha çok ilerleme kat etmiş olur. Buradan toplumsal afet eğitimi noktasında söylemek istediğim bazı hususlar var. Bu noktada baktığımızda toplumu tanımlarken toplumun birçok dinamiği olduğunu, toplum içerisinde ailenin olduğunu, toplum içerisinde devletlerin bulunduğunu ve kamu kurumlarının görev aldığını görmekteyiz ve birçok sosyoloğun belirttiği gibi toplum bir iş bölümü mekanizmasıyla işliyor. İbn Haldun'dan işte Durkheim'e kadar birçok sosyolog bunu belirtmiştir. Hatta Weber buna bürokratik rasyonel iş bölümü olarak tanımlamıştır. Biz de toplum olarak, devlet olarak ve ülkemizde afet eğitimleri boyutuna baktığımızda afet eğitimi konusunda birçok sorumluluğu bulunan kurum olduğunu, birçok sorumluluk üstlenen sivil toplum kuruluşumuz olduğunu görmekteyiz. Afet Araştırmaları Derneği de bu STK'larımızdan, sivil toplum kuruluşlarımızdan bir örnek. Yakın zamanda yapılan birkaç araştırmada özellikle afet eğitimlerini Milli Eğitim Bakanlığımız ve AFAD Başkanlığımız versin şeklinde akademik çalışmaların da olduğunu görmekteyiz. Özellikle Milli Eğitim Bakanlığı boyutuyla baktığımızda çocuklarımıza ve gençlerimize yönelik olan, yapılmış olan afet eğitimlerinin bu noktada kendi aile bireylerinin de etkilemesi anlamıyla, kendi aileleri içerisinde davranış değişikliğine dönüşmesine vesile olması anlamıyla önemli bir mekanizmayı, önemli bir merhaleyi içinde barındırıyor.
Ve toplum ne kadar eğitimliyse, kalifiyeli ve güçlüyse yaşanan afetlerde, yaşanan krizlerde o kadar daha hızlı kurtulduğunu, o kadar çabuk reaksiyon gösterdiğini de görmekteyiz. Dolayısıyla Milli Eğitim Bakanlığımız başta olmak üzere AFAD Başkanlığımızla birlikte birçok eğitim alanında kafa yoran, sorumluluk üstlenen kuruluşlarımızın, STK'larımızın burada önemli misyon üstlendiklerini belirtmekte fayda var. AFAD Başkanlığı eğitimle ilgili neler yapıyor? 2021 yılı ile ilgili yapacağımız ve yapmış olduğumuz çalışmalarla ilgili birazdan Eğitim Daire Başkanımız Nalan Hanım detaylı açıklamalarda bulunacak. Ben bu noktada birkaç başlığa dikkat çekmek istiyorum. Biz 2021 yılı içerisinde öncelikle afet eğitim planını hayata geçirdik. Sanıyorum 2020 yılının Kasım ve Aralık aylarında oluşturduğumuz afet eğitim planıyla 2021 yılı içerisinde aylık takvimlendirdiğimiz süreçler, haftalar bazında neler yapabiliriz? Bununla ilgili nasıl bir yol izleyebiliriz şeklinde bir çalışmamız oldu. Bunu hayata geçirdik. Ve şu an 2021 yılının Temmuz ayı itibariyle aylık takvimlendirmedeki ilerlemelerimizi de bizatihi görmüş bulunmaktayım. Buradan şu noktanın altını çizmek istiyorum. Herhangi bir konuda, herhangi bir çalışmada öncelikle bizim planlı bir şekilde hareket etmemiz burada çok önem arz ediyor. Tabii bu planları oluştururken de tek başımıza değil, birazdan sözünü edeceğim. Bütünleşik afet yönetimi, hatta son zamanlarda afet yönetişimi dediğimiz içinde birçok sorumluluk üstlenen paydaşın bir arada olduğu, birlikte karar verildiği, geniş katılımlı, katılımcı bir anlayışla hayata geçirilen bir plan. Bu plan çerçevesinde 2021 yılında büyük hedefler ortaya koyduk. Bu hedeflerin en başta bütün toplum kesimlerine faydalı olmasını, iyi ve doğru davranış şekillerine yönelen bir seyir izlemesini canı gönülden umut etmekteyim. Eğitim içeriklerine baktığımızda kısmen hocamız açılış konuşmalarında belirttiler. Çağımızın gelişen teknolojisiyle birlikte özellikle modernleşme, küreselleşme paradigmalarının içinde bulunduğumuz bu yüzyılda ve Covid'den sonra daha çok tanık olduğumuz üzere çevrim içi online platformlarla daha çok karşılaştık. Yine bu noktada tez yok.gov.tr adresinden okumuş olduğumuz yayınlanmış tezlere baktığımızda da birçok saha araştırmalarında, gerek nicel çalışmalarında, gerekse nitel çalışmalarda özellikle çocuk ve gençlerle yapılmış olan araştırmalarda teknolojik eğitimlerin, eğitimle teknolojinin buluşturulduğu mekanların ve platformların daha çok revaçta olduğunu görüyoruz. Biz de bu sene Afet Eğitim Yılı kapsamında çevrim içi online toplantılarımıza ayrı bir önem verdik.
Bir somut çalışmadan bahsetmek istiyorum. Gazi Üniversitesi'nde yapılan bir çalışmada afet eğitiminde kullanılan teknolojilere ilişkin hem afet eğiticilerinin hem öğretmenlerin hem de öğrencilerin görüşleri alındığında özellikle yapılan analizlerde öğretmen ve öğrencilerin en verimli bulduğu teknolojinin deprem simülatörü olduğu, öğrencilerin daha sonraki afet eğitimlerinde en çok görmek istedikleri teknolojilerin de sanal gerçeklik uygulamaları ve çevrim içi eğitsel bilgisayar oyunları olduğu birçok araştırmada aslında karşımıza çıkan bir gerçek. Dolayısıyla bizler afet eğitimi yılı kapsamında yapacağımız çalışmaları hem yüz yüze hem de online olarak çeşitli platformları kullanarak hayata geçirmeyi arzulamaktayız. Yine bir çalışmadan daha örnek vererek konuşmama devam etmek istiyorum. Hacettepe Üniversitesi'nde 2020 yılında yapılan bir doktora çalışmasında afet okur yazarlığı ölçek geliştirme çalışmasının olduğunu gördük ve burada özellikle bireyin başta kendisi olmak üzere ailesi ve yakın çevresi ve genel olarak topluma ilişkin afet zararlarının azaltılması, hazırlık, müdahale ve iyileştirme evrelerine yönelik talimatların ve talimatların yönetilmesi ve okur yazarlığın bilgiye erişimle, anlamayla ve değerlendirmeyle ele alınması ve kısa ismine AFOY dediğimiz afet okur yazarlığının da aslında gündemde olduğunu, birçok somut anlamda eğitim kurumlarında da uygulanabileceğini burada dile getirmek mümkün. Hepimizin bildiği üzere özellikle ortaokul çağındaki öğrencilerimiz için sanıyorum seçmeli bir ders olan medya okuryazarlığı dersimiz var. Bu dersimiz seçmeli bir ders. Belki afet okuryazarlığı gibi derslerimiz de ilerleyen zamanlarda, ilerleyen dönemlerde gündemimize gelebilir. Dolayısıyla baktığımızda gerek afet teknolojilerini konu alan simülatörlerin, sanal gerçeklik uygulamalarının, gerekse konusunda uzman eğiticilerimizin imkanlarını kullanarak eğitimi birçok boyutuyla vatandaşlarımıza, toplum kesimlerine ulaştırabilmemiz mümkün ve bu noktada AFAD başta olmak üzere birçok kurumumuz sorumluluk üstlenmiş durumda. Bir noktanın daha altını çizmek istiyorum. Afet eğitimlerinde teknoloji kullanımı ile ilgili. Hane Halkı Bilişim Teknolojileri Kullanım Araştırması raporu yayımlandı. 2020 yılı raporuna baktığımızda şu veriler bize açıkça özellikle COVID-19 sürecinde internet kullanımının belirgin bir şekilde arttığının gözlemlendiğini somut olarak bizlere ortaya koyuyor. Bu veriler ışığında ülkemizde gerçekleştirilen dijital dönüşüm hamlesinin sunduğu imkanları daha aktif ve etkin bir şekilde kullanarak özellikle gelişen öğretim tekniklerine uyum sağlama da bu noktada bizlerin önünde bir ödev olarak durmaktadır.
Sözünü etmiş olduğum afet eğitim planı çalışmaları kapsamında özellikle uzaktan eğitim sistemlerine kurmuş olduğumuz yeni internet siteleri ve adresleriyle ulaşmak mümkün. İçerikleri yıl boyu hocalarımızın, akademisyenlerimizin teknik bilgileri, uzmanlık bilgilerini de alarak güncellemekteyiz. Ve özellikle 2021 yılına ayrı bir önem atfederek bazı kendimize temel konu başlıkları belirledik. Ondan da kısaca söz ederek bana ayrılan sürede olmadan fikirlerimi paylaşmak istiyorum. Topluma yönelik afet farkındalık çalışmalarında uygulanacak temel ilkeleri ve öne çıkan başlıkları, öncelikle afet farkındalığını yaygınlaştırmaya ilişkin mesajların açık ve tutarlı olması, koordinasyon ve iletişimin güçlendirilmesi ki bu afet yönetişimi olarak dediğimiz kavramın da aslında bir somutlaşmış ve hali. Özellikle bu sene hazırlamış olduğumuz kamu spotlarında da çok vurgulandığı üzere deprem sonrası ilk 6 saatin önemi, afet sonrası toplanma alanları ki bu noktada hem İstanbul ilimizde özel olarak kalkınma planında da belirtilen İstanbul ilimizdeki depremselliğin, afetselliğin ve afet çalışmalarının, özellikle afete hazırlık çalışmalarının boyutu anlamında toplanma alanlarına özel bir önem vermekteyiz. Afet sonrası toplanma alanlarının yanında sivil toplum kuruluşları ile işbirliğinin arttırılması. Bu sene birçok STK'mızda, kamu kurumu niteliğindeki meslek kuruluşlarımızda afet işbirliği eğitim protokollerini hayata geçirdik. Bu protokolleri sadece imzalayıp istatistik bilgilere yansıtmadık. Bizatihi protokollerden sonra gerek sosyal medya paylaşımı, gerekse yüz yüze eğitimlerle protokol imzalamış olduğumuz STK'larımızda, kamu kurumlarımızda eğitim sayılarımızı ve eğitimlerimizi takip ettik. Yine bu sene öne çıkan temel başlıklardan bir tanesi afet gönüllülük sisteminin yaygınlaştırılması için atılacak adımlar. Yine sorumlulukların paydaşlar arasında iş bölümü halinde yürütülmesi, çalışmaların ölçülebilir ve sürdürülebilir olması ki eğitim teknolojileri, interaktif eğitim teknolojileri bize bu konuda büyük bir fırsat vermekte ölçme ve değerlendirme anlamında. Yine başarılı uygulamaların ödüllendirilmesi. Kısa bir örnek vermek istiyorum. Biz bu sene slogan yarışması, afet slogan yarışması düzenledik. Birçok yarışmalarımız yine hayata geçirilecek bu 2021 yılı içerisinde. Ve yine e-öğrenme platformları ile sözünü etmiş olduğum eğitim materyallerinin çevrim içi ortamda ücretsiz sunulması şeklinde temel bazı ilke ve hedefleri kendimize belirledik. 2021 Afet Eğitim Yılı'nda belirlemiş olduğumuz bu temel hedeflere ulaşma noktasında gayretli bir çaba içerisindeyiz. İnşallah hepimizin muradı olan, amacı olan afetlere hazır bir toplumun oluşturulması için canhıraş bir şekilde bütün gayretleri göstermiş oluruz. Ben bu sözlerle Düşüncelerimi, duygularımı paylaşmış oldum. Yine soru cevap bölümünde de program içerisinde olacağım. Tekrar böyle bir fırsatı bizlere sunduğu için Afet Araştırmaları Derneği Yönetim Kurulu Başkanımıza, Mehmet Hocamıza ayrıca teşekkür ediyorum ve tüm katılımcılara da saygılarımı, şükranlarımı, selamlarımı sunuyorum.
Önder Başkanım çok teşekkürler. Ağzınıza sağlık. Şimdi afette önemli konulardan bir tanesi de olaya makro bakış yakalayabilmek. Olayın her birimini, bölümünü, detayını, kompartmanını bütüncül bir bakışla yakalayabilmek çok önemli. Olayın sosyolojik boyutundan, eğitim boyutundan, olayın ilgili hedef kitlelere ulaştırılması açısından yapmış olduğunuz konuşma için teşekkür ederiz. Ağzınıza sağlık. Başarılar diliyoruz çalışmalarınızda.
Ben teşekkür ederim. Sağ olun hocam.
Çok teşekkürler.
Hocam.
Olası soruları soru cevap bölümünde sizlerle paylaşacağım. Şimdi izninizle ben ikinci konuşmacıya geçmek istiyorum.